Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta seriye başlıyoruz. Survivor serisi. Arkadaşlar ilk başta ne kadar şanslıyız. Köyde doğduk. Köyde doğmamız iyi oldu yani. Pancar falan var. Onlardan toplarız. Ladin ağaçları var bir sürü. Çıkmadı. Bir de var. Ee, bunlar hı, böyle tamam. Direkt bu evden başlayalım bakalım. Bakalım ne var? Lav kovasını alırız. Herhalde bütün köyün kovası burada. Öbürsünleri çim toprağı da alırız da boş kovayı ne yaparız? Değil mi? Ben belki yanlışlıkla falan yaparsam olur. Neyse. Ha, hala bunlar bir tane kaldı. Neden olmasın? İlk önce köyü geçeyim arkadaşlar. Yani ilk amacım köyde neler olduğuna bakmak. Kapıyı açık bırakmış ya. İnsan kapıyı kapatır. Eh, hırsız girecek. Köyde güzelmiş yalnız yolları falan. Aslında ben baksam olur da crafting table iyi olur. Cam kütüğü. Övleme övleme. Bayağı yemeğimiz var yani. Zaten pancarlar da var. Onları da toplayacağız. Topla. Ee, olmadan hemen yapmayı unuttum. Tamam. Koy bunları böyle. Şimdi bir e, kasma yapalım. Yanlış yaptım ya. Hemen böyle böyle tamam. Bunlar almayacağım. Hemen arkadaşlar hatta şimdi e, sizi hiç bekletmeden ben hemen kasayım. Arkadaşlar sizi bekletmek istemedim. Ben hemen baltayla şey yaptım. E, bunları alırız. Zaten Böyle sadece yatak almış. İyi olur en azından. Son bir duası olsun. Köylüleri burayı fethetmiş. Bildiğin köylü spawnlanmıyor. Ama sen neden varsın? Ördek. Geçelim Allah aşkına ya. Bu arada hemen bunları toplayalım. Uyu. Eren uyu yoksa seni yiyecekler. Vallahi yerler. Bu ne? Bu ses neydi? Uyu. Şimdi ben sana sana sorayım. Yani köyde ne var ne yok benden gidecek yani. Bu sıra sonucu anca. Yoksunuz ne yapalım? Acaba aşağıdaki yerdeler mi? Bilmiyorum da sen varlığını diyebiliyorum. Tamam. Hadi. Ama sen biliyorsun. Böyle. Ne? Patates mi? Ne patates? Bilmiyorum. Kalmışım. Boş kalıyorsanız alacağım. Ya da almayayım. Almayayım. Böyle şekerler. Arkadaşlar pardon, zil çaldı, hemen ona bakıp geliyorum. Arkadaşlar önemli bir şey değil, hemen konuşmamıza devam edelim. Bunları kıralım hemen. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olur musunuz? Daha yeni kuruldu. Yani önceden kurulmuştu da ben video atmıyordum. Şimdi biraz loading keselim. Loading kesmeleri atlıyorum. Çünkü arkadaşlar loading kesmelerde canınız sıkılıyor. O yüzden hiç canınız sıkılmasın sesin. Hemen keselim. Arkadaşlar odun çok toplamadım. Zaten odun ım, işe yarar da sonra toplarız. Ben odun toplamayı çok sevmem mesela. Başka ev kaldı mı bakılmadık, ona bakıyorum da. Yok. Ana o tilki. Buradaki bal kabağlarını da alalım. Saçı satarız. Gübreyi de alacağım. Geliyor değil mi ya baklavalar? Heh. Baklava demişim. İsmini unuttum. Neydi? Hem balkabağı. İsmini unuttum. Bunlar da pa neydi ya? Patlıcan mı? Aynen patlıcan yanlış hatırlamıyorsam.
Yemek sıkıntısı çekmeyeceksin arkadaşlar. Tamam. Bunu da al. Bütün yemekleri alıyorum. Yemek sıkıntısı çekmekten şimdi biraz alışveriş yapalım. Ben ne yapayım ya? Ben de biraz çok oyuncusu değilim arkadaşlar açıkçası. Oo, köylüler burayı terk etmiş, buraya taşınmış. Çikolata. Uy, tüccar. Ne yapayım? Bakalım. Ya sen gel sesini yapayım, sen hiç yapma. Evlerini göstereyim arkadaşlar. Ya ben sesini kısmayı unutmuşum arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Ben sen neden kaçıyorsun lan? Sen ne, ne veriyorsun? Patatesi sa- satan yok mu ya? Ha ben neden vuruyorum ya? Olsun, vura vura öğrenecekler de kaçma kaçma. Evini basarım, hayırdır lan? Takas. Hepsi de demirle ve kardeşim. Şimdi sen dur burada. Dur. Dur çıkma. İyi köylü, burada bir ev yapabiliriz yani. Ama hepsi demir ya. Hepsi demir mi ister? Demirim yok dedikçe demir istiyorlar da. Ha bak belki bu demirsiz bir şey verebilir. Lan kaçma, yemiyoruz, yamyam değiliz yani. Ya dursana. Takas yapacağız işte ya. Takas. Takas diye bir şey var ya, onu yapacağız. Ben vurmuyorum. Vallahi adam benimle oyun oynuyor bildiğin ya. Aman bana ne ya. Ben böyle çok sinir olurum. Bak. Nereye kaçtın sen? Ben biraz onun sesini açıyorum. Oyun sesi açıyorum. Ben oynayamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hı. Şu üste baksana.
Görüşürüz zümrüt işte. İyi, sen burada mıydın? Pardon yani. Görmedim seni. Pardon, çok özür dilerim. Senin ismin ne olsun? Sarı değil mi olsun? Ne alakaysa seninle. Ee, böylesi balta. Böylesi güzel. Craft ederiz bunları sonra. Teşekkürler. Abi. Ee, yani on dakika oldu. on dakika çok geçemedik. Kabul ediyorum. O te telefon çalıyor şimdi de. Bir zümrüte değmez ki. Seviye ikiden veriyor. on dört tavuğa bir tane. Hmm. O kadar istemiyorum. Bir tane daha zümrüt kopardık, hatta iki tane. Mük. Evet arkadaşlar, hemen bunları da aldım. Ses gelirse pardon. Öbür, yarın gelmez, merak etmeyin. Akşam çektiğim için videoyu annemler evde. Sen ne yapıyorsun değil mi abi ya? Vallahi gerçekten sen. Tüccar seni sevmem de yine bakacağım. Dur, sen kimsin? Değil mi abi misin? Evet. Tüccar. Tüccar gelsene. Uy. Bu ne? Hiç de benim sevdiğimden. Bari biraz çakallık yapalım. Ah. Arkadaşlar zengin olduk güzelimden. Haberiniz olsun. Demir kazma. Köylüler hep bölümü nasıl zengin eder? Oy. On dört müydü? Buna ne deniyordu unuttum. Arkadaşlar e, telefon çaldı, hemen onu açtım da video bitti diye bir korktum, patates ye. Bir tane daha oluyor ama bir şey olmaz da ne oldu lan? Ben Dimi abiden şey alacağım. Ekmek ya, patatesten de sıkıldım. Gece mi oldu? Herhalde ge aynen geç olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan pardon öyle seslerinden özür dilerim. Gel abi, Dimi abi. Sen misin değil mi? yirmi emerald mı?
Bu çok pahalı. Bu değildi, bu değildir. Nasıl değil? Oğlum ben yirmi emerald'ı nereden bulayım? Emerald da tabii. Emerald değil mi demir zümrüt'e? Çok pahalı bu. Po böyle pahalı değil ya, ben sekiz tane diye biliyordum. Yanlış mı hatırlıyorum? Artık bilmiyoruz. Ne yapacağız da bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Çok güzel değil mi? Hiçbir şey bilmiyoruz. Bu bölüm gelişmeydi. Heh, sen ne satıyorsun? Lan bak bu bana kinli. Çıkamazsın ki köyden. Öyle bir... Bak bu on sekize satıyor mesela, daha ucuz. Öbür bölüm arkadaşlar maden olacak. Bölüm kısa sürmesini istemiyorum. on beş dakika olsun. Ah sen de hiçbir şey satmıyorum valla. Sandık da yok evin yok. En fakir bu ya. Satıyor. Oha bu evi ilk defa buldum. Bu arada fakire mi dedim lan? Oo. Alırız kanki bunu. Adamlar benden daha iyi inşaat ediyor da bu ne? Oho, demir mi bu? Baksana her tarafında oluyor. Her tarafında dolu mübarek. Dur. At iki tane gereksiz şey, e, mesela iki tane adını şey, mesela iki tane kırık taşı at, onlar işime yaramaz. Al iki tane. Tamam, bunlar demir miydi yanlış hatırlamıyorsam? Pürüzsüz taş. Ben çok seviyorum arkadaşlar bu pürüzsüzü, o yüzden aldım. Ciddi almayayım. Adam ne güzel balkon yapmış. Benden daha güzel balkon yapmış desem ayıp olmaz. <laughs> Salla. Arkadaşlar bakalım. Bu mesela balkabağı da toplayalım. Videonun yavaştan sonuna gelelim. Bence ilk bölümde neye geliştik arkadaşlar, yorumlara yazın. Ee, bir de like atmayı unutmayın. yirmi like ya da yirmi like değil, yedi like idare eder. yedi like atarsanız serinin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.